At çiftliğimizin ikinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık hiç hatırlamıyorum. Şöyle hatırlatma yapacağım kendime. Burada evet bunları test ediyorduk geçen bölümde biliyorsunuz ki. Bunu da tuvalete göndermiştik yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da dans etmeye göndermişiz. Ee, bu paketten sonra ben bir de bir eşya inceleme e, videosu çekmiştim. E, çünkü bu evdeki eşyaların çoğunu böyle gördük. O videoda da e, takip edebilirsiniz. Bölüm sonrasını koyacağım. Şimdi e, at binicisi sen miydin? Sen nektarcısın. At binicisi sen. Bakalım bunlarda ne var? Put inventory clean up manure diyor. Ve at pisliğini temizlemeyi görelim. Böyle bahaneyle bunu da açtık. E, şöyle e, bir saatime bakmak istiyorum telefonumdan. on dokuz kırk üç. Bunu on, yani yirmiye kadar çekeyim. E, on yedi dakikalık video süreleri çok iyi. Hani kısa olsun. Ee, nereye gittin sen? Bir dakika ben göremedim. Ha, direkt gittin çöpe attın anladığım kadarıyla. Keçimiz de burada. Keçimizi beslemek gerekir mi? Tabii ki care diyelim bakalım. Battlefield diyor. Tabii bottle diyor. Yani bottle demiyor orada. Bottle. Ee, neden bir duraksıyorsun? Şöyle istediğimi yapsana. O zaman şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Horse riding skill diyor ya. Learn skill, hop on saddle, get, get riding. Şimdi riding skill, bunu binmeyle atlı hani ve bu atımızla training yapmayla öğrenebilirmişiz bunu. Ee, ondan sonra on beş tane işte travel diyor. Chestnut'a git diyor. Ee, komşularımızın işte atı atımızla birlikte. Fakat biz atımıza daha binemiyoruz. Bunun büyümesi gerekiyor anladığım kadarıyla. Keşke bir tay değil de şey seçseydik. Bunun age'ini göremiyoruz biz seçip de. Şu an uykuda. Ee, keşke yaşını görebilseydik. Tabii ki yarışmalara da katılamıyoruz. Championships'te de birinci olmamız gerekiyor. O zaman onu biraz bize zaman alacak gibi. Şöyle yapalım. Sen nektar e, yapman lazım. Nektar içerisinde de yani elli tane yapacağız. Excellent yapacağız ve bir yüz bin milyon değerinde de satış yapacağız. Ee, bizim bir nektar makinesi almamız lazım bu durumda. Ee, onu da böyle şöyle bir yere koymayı düşünüyorum şu kısma. Bu nektarı nereden alabiliriz? Acaba her şeyde olduğu gibi e, bakayım, bunlar videoda incelemiştik. Farklı bir save dosyası olduğu için herhalde şey yapıyor. Burada gösteriyor. Bakalım burada ne var? Burada da yok. Buradan seçince de bir şey çıkmıyor. Ee, tamam. Şu şey buradan application appliance bölümünden olması lazım. Ee, buralarda genelde oluyor o makine. Şu muydu? Yok. Bu bölümde oluyor ama paramız yok tabii yeterli. Olmasın. Oraya şöyle ben biraz bir e, kaç e, milyon ekliyorum. Sonuçta bu bir hani e, parayla bir şeyler yapma challenge değil. Önemli olan paketin e, özelliklerini kavrayabilme.
Bu e, at pisliği, bu, yani grass, çamur falan. Bu ne için? Ee, Ranch animals diyor. İşte keçiler meçiler olabilir. Belki şöyle şuralara e, ben bir de şey girmek istiyorum. B B move object on demek istiyorum. Evet, çünkü biraz etrafı şöyle e, şekillendirmek istiyorum ben. Mesela onu oraya koyayım. Bunu böyle buraya koyayım. Böyle buralar. Bakın böyle kenarları daha dolu dolu oldu. Üzerlerinde kaya varmışçasına böyle. Evet, daha güzel olmadı mı? Daha doğal oldu. Hatta şunu da şöyle taşırmak istiyorum. Evet, çok daha güzel oldu. Güzel oldu. Böyle güzel dekorlar yapılabilir tabii ki. Bu taş bir bütün. Bunu da böyle alırsak. Evet, o taş da onun arasında. Şu arka tarafı boş verelim şimdi. Ee, belki bunu da böyle koyabiliriz. Kendi istediğimiz gibi dekorlarımızı yaratabiliriz böyle yeşillendirme konusunda. Ama amacımız o değil şimdilik. Ben şeyi arıyorum. Buraya nektar yazsam muhtemelen bir şeyler çıkacaktır. Nektar maker aktif dersek. Evet, çok doğru bir karar vermişim. Şimdi gözümüzde seçebilmemiz için bunun ben beyazını alıyorum. Şöyle bir yere koymak istiyorum ama o yükseltiye koyamadım. Şu ağacı çekersem. Şöyle yapayım. Biraz evimde de bir değişiklik yapabilirim. Nasıl bir değişiklik yapabilirim? Şunu uzatabilirim böyle. Biraz da bunu uzatabilirim böyle. Evet, güzel olmadı mı? Bence on numara oldu. Çatıyla ilgili bir problemimiz var mı? Var. Tabii sizi de uzattın mı böyle? Kafi, yeterli ölçüde çok güzel oldu. Harika. Şimdi bunu ağacıma dokundum. Ağacı yine yerine alayım. Bunu böyle buraya koyarsam çok iyi oldu. Şeyin içinde kalmış oldu böylelikle. Ee, verandamızın içinde. O zaman rengini de e, uyumlu hale getirebilirim. Şöyle, bu şekilde. Ve bir de buraya da tekrardan şöyle üstüne gelebilecek şekilde lambamızı takabilirim aydınlatma olarak. Keza burası e, bizim e, şimdi üretim tesisimiz olduğu için şunun şöylesini de koyabilir miyim? Çok alçak olmadı mı? E, çok şey oldu gerçekten de. E, bu arada bakın tavanı da boyama çıkmıştı ya. Tavanımız ahşap boyalı. Artık tavanları boyayabiliyoruz arkadaşlar. E, şunu da burada hemen bakın daha yakın bir e, şekilde göstermek istiyorum.
Tavan boyamayı nereden yapıyorduk? Duvarı mı seçiyorduk? Ha şey pardon. Şu boya mı bunu mu? Bakayım. Ha, evet. Yer karosunu seçiyoruz. Bakın paket paket ya da komple tavan. Tavanımızı da istersek böyle bakın ahşap yapabiliyoruz. Gördünüz değil mi? Böyle daha e, sarımtırak bir bakın ahşap ya da ne bileyim böyle daha otantik bir ahşap. Bence şu an mesela böyle şey olabilir. E, şu ahşabın açık tonu, koyu tonu daha iyiymiş sanki değil mi? Ya da ne bileyim bunun bir koyu tonuna bakayım. Ha, biraz daha açık renk kaldı. Ee, ya da şu, bu çok daha otantik oldu. Şu an tavanım da ahşap oldu. Tahtadan oluşuyor tamamen. Tavanımızı böyle renklendirebilmemiz şu an benim için çok güzel. Çok bayıldım bu olaya açıkçası. Bu ışığı ben çok mu yukarıya koymuşum diğerine göre? Tamam, bir tık aşağıya kaydırdım. İyi oldu. Ee, güzel. Şey yapabilir miyim? Mesela pencere altıma şöyle bir şey. Ama belki e, erişimimi engeller. Tamam. Bu kadar daha fazla evle haşır neşir olmak istemiyorum. Nektar olayına bir girişelim. En azından bu bölümde de onu görelim. Mesela ne yapacağız? Craft nektar diyor. Apple nektar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz biliyor musunuz? Ne elmamız var, ne üzümümüz var, ne çileğimiz, patatesimiz. Yani açıkçası e, hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir. Grass seed deme derken şuradan toplayabiliyor muyuz? Evet, bunları toplayabiliyoruz. Bakın burada bir şeyler var. Şimdi iyi ki onlardan koydum. Dans etmeyi bırak ve gel. Bu arada e, bu sefer boğazım kurusun istemiyorum. Dün epey bir e, sıkıntı çektim iki videoyu üst üste çekerken. Bugün, dün sodam vardı. Bugün çayla gidiyorum. Aa, alamıyor musun? Ben bunları normal sıradan ot diye düşünmüştüm ama tabii böyle e, şey oldu. Tamam, sıkıntı yok. Onlar orada dekor oluştururken ben biraz daha alınabilir yerlere koyarım böyle. E, bu şekilde. Şöyle. Biraz daha etrafına yayarım. Böyle bir, bir karoda mesela böyle koyarsam sanırım şimdi e, o etrafa yayılmışlıkları şey yapabilir. Ne harvest all diyeceğim. Toplayabildiğini toplasın. Bayağı sabanla biçiyor şu an. Atımız da güzel. Keçimiz burada uyuyor. Ee, keçimizin biraz bakıma ihtiyacı varmış. Bunu aldın. Şöyle biraz süreyi hızlandırayım. Bunu da aldım. Peki bu? Bunları almıyor musun?
Aldı bunu da alamaya. Hep ben mi seni yönlendirdim? Mushroom mu? Yani bu kadarcık şey içerisinde bir de şey buldu bize gördüğünüz gibi. Aa, güzel avokado var. Ondan sonra bu şey var. Ee, bundan işte şey çıkartacağız. Siz söyleyin. Nektar çıkartacağız ve mantar, bunları da ekebiliriz ve avokado da ekebiliyoruz. Çok güzel. Aslında e, bu, bu paket olsun. Ondan sonra kasaba paketi olsun. Hani büyük e, oversize bal kabakları, sarımsaklar falan yetiştirdiğimiz paket ve onun öncesinde gelen devamlı gardening üzerine yoğunlaştırılmış hani ekip biçme olayları var ya, çok büyük bir çiftlik yapılabilir. Hem hayvan hem de e, tarla ekip biçme bakımından güzel bir de seri çıkar o tarz bir şeyler yapılırsa. E, belki e, gün olur, e, challenge'larımız biter, biz de deneriz. Bakın şimdi e, neden bundan yapamıyorum? Aslında var. Lactose free. Onu yapabilmem lazım ama yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Çünkü level'ımın üç olması lazım. Benim level birden üzüm ve apple e, muhakkak benim e, çiftçiliğe el atmam gerekiyor. Kesinlikle. Ya etrafı gezip ağaç arayacağım ki şu an hani onu bu karanlıkta gözümün seçmesi çok zor. E, mecburen saksılar alacağız gibime geliyor şuradan. E, bahçecilikten. Şuradan geldim. Böyle buradan e, şöyle saksı. Daha modern saksılar var mı? Bakın aslında bunu boşuna aramışım. Burada da varmış. Evet, aslında ben tavuk da atabilirim buraya. Neden olmasın? Güzel olmaz mı? Şöyle. Böyle evimin bu köşesinde bir yerde tavuklarım da olsun. Şöyle. Bence olabilir. Tavuğum olsun. İnek minek olayına girmek istemiyorum. Ortaya iki tavuk. Ee, şey dadanır mı bilmiyorum. Aslında arazim gerçekten çok büyük. Çok güzel şeyler yapılabilir. Bu sulak e, yere şey koymak istiyorum. Böyle üç tane avokado avokado da var. Ee, ve e, buraya şeyler yapabilir miyim acaba? Şimdi vegetable, ağaç, e, şey ne bu? Bu da starter magical plant diyor. Buna starter fruit diyor. Elma bunun içerisinde olabilir. Herbal paket. Aa, yok, onu istemiyorum herbal paketi. Diğer dördünden aldım yeter. Şey yapacağım. Ee, suyun içerisine şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada. Biraz ateş böcekleri koyayım. Değil mi? Ateş böcekleri güzel oluyordu. Ateş böcekleri şöyle şurada durabilir. Böyle buralarda uçabilir. Ee, sıklıkla ateş böceği uçsun. Bunlar güzel e, şey renk katıyor. Ee, beyaz ördekler koysam nasıl olur? Şöyle şuraya koyayım. Buraya koyayım. Böyle buraya. Ee, ve buraya da bir tane koyabilirim.
Sonra şöyle aralara birkaç böyle bir şeyler de atarsam renkli. Bence şu an güzel oldu. Evet. Bence güzel oldu. Böyle. Biraz e, renk geldi lotuma. Şimdi gelelim efendim Bay Nektar'a. E, bunların e, güncellemem lazım benim e, modlarımı. Şimdi bakın yükseltemiyorum. Mecbur ihtiyaçların karşılanması lazım. Buradan get leftover deyip e, uyutmam gerekiyor. Saat de on bir oldu. Sen ne alemdesin? E, seni de çağırayım buraya. E, bu kötü oldu. Keşke modları bir güncelleseymişim. Ondan sonra girip de e, şey yapsaymışım. İyiymiş. E, bir şeyleri e, yapmak isterdim bu bölümde. E, aslında şeye başlasaydık birazcık ekip biçime. E, böylelikle bir e, nektar nasıl yapılıyor? Dislike Ranch müzik no tabii ki. Sen de gel buradan e, komşuların getirdiği bir şeyleri ye. Sonra sen de uyuman lazım. Sabah hemen e, ilk işimiz ekip biçmek olacak gardening'de. Uyumadan önce şunu kapatalım. Evet, hadi bakalım sen de yatağa. Ve bakalım sabah görüşelim. Evet, sabah oldu. Hemen seni tuvalete götürmek istiyorum. Duş da al. Take shower. Ee, sen koçum sen nasılsın? Sen bize bir serve breakfast'tan ne var? E, yani yumurta yapabilirsin. Yumurta ve tost. Süremizi de biraz hızlandıralım. Bunları biraz da üniversite şeyleri var tabii. Ee, bir sürü e, e, paketimiz var. Bunun Open Seed Pack diyorum. Ee, bunları ver, vereyim ki ardı ardına. Hani hiç e, aksaklık yaşamayalım. Ee, sen de atla ilgilenmen lazım aslında daha çok. Atımız nerede? At. Evet, sen Battlefield atı besle yıkandıktan sonra. Bu bebişi de besle. Bunu da besle. Umarım e, yapabilirsin. Süreyi biraz yavaşlatayım. Sen yemek yedin. Bunu e, yıka. E, beslemelerin bittikten sonra sen de buradan bir şey al. Şimdi sıra sende, tuvalet yapma sırası ve duş alma sırası. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. E, atımız sanırım büyümeyle alakalı mı, iletişimle mi alakalı bilemedim. Aa, atımız bakın nasıl çişini yaptı. Gördünüz değil mi? Ee, more choice deyip horse care deyip buradan e, bir de ne diyelim? Call horse to drink diyelim. Brush coat diyelim. Çok hızlı gidiyor ama. Atımız maşallah e, yani bir ceylan gibi sekiyor diyeceğim de güzel e, koşuyor.
Ee, bakayım orada ne yapacak onu merak ettim. Tarayacak. Harika. Ee, bu iletişimini kuvvetlendirdi. Level iki oldu. Bu bir yetenek miydi? Yok. Dancing yeteneği. Bununla e, herhalde arasındaki evet arkadaşlık. E, socialization diyor zaten. Tamam, sosyalleşme. Canım şimdi sen gel bakalım. Seninle biz biraz sosyalleşelim. Buradaki paketleri inventory'e attın. Açalım. Aç, büyütemiyorum. Neden? Ee, heh, şimdi oldu. Apple. Bir tane buraya hemen şey yapacağız zaten. Apple. Ondan sonra ne, ne lazım demiştik. Bunu bir e, buraya plant de. Plant de apple. Aa, grape çıkmamış. Üzüm. Yok değil mi? Evet, üzümün çıkmamış olması beni birazcık üzdü. Üzüm olayı değildi. Tamam. E, şey yapmıyoruz. Bir dakika. Clover safran. E, stable gossip diyelim. Bu ne? Aa, taradık diye oldu galiba böyle. Ee, sen bunu biraz sula bize. Water de.
Lurvy.
Yani bizim gidip çevreden e, o zaman şey toplamamız lazım. Siz ne yaptınız? Ne ediyorsunuz? Talk to diyelim. Ondan sonra tell joke diyelim.
Arvene Zanko.
Cradle diyelim. Sevsin mevsim bir şeyler yapsın. Pek de bir şey yaptığı yok. Bu rub neck neymiş? Boğazın, boynunu mu kaşıyacağız, gıdıklayacağız? Bize tersten evet boynunu kaşıyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Ee, evet iletişim de kuvvetlendi. Şurada ne var? Clover, Call Horse Ring. Ee, burada yok, yapamıyoruz. Tamam. Şu an herhangi bir şey yok. Ee, su içmeye çağıralım. Belki su içecektir.
Quar. Corbani.
Tamam. Tayımızla ilgilenmiş olduk böylelikle. Ee, sen bize bir şeyler nektar. Aa, buradan bir dakika işte Apple alabiliyoruz işte. Niye bunu şimdi bana gösteriyorsun? beş tane ondan alacağım. beş tane bundan al. Aa, elmamız zaten vardı. Tamam. Ee, pardon ya. Elmamız zaten çıktı. üç tanesini harcayacağız. Bunu yapalım bakalım bir. Hadi gel bize e, göster bakalım nasıl yapıyorsun. Şuradan da iki basamak atsaymışım iyiymiş. Şimdi elmaları koydu. Ayaklarını çıkardı. Çiğneme usulü yapıyor. Oldukça demode bir yöntem. Aa, yemeğim dışarıda kalmış. Buzdolabına atıyorum. Siz ne yaptınız? E, atımız su içiyor. Aa, içine girdi, görüyor musun? Nektarımıza kıl tüy yün karıştı.
Çok yavaş ilerliyor sanırım yetenek olarak da. Değil mi? Nektar evet bayağı bir e, geç ya da belki bittiğinde hızlı bir artış yapabilir. O da olabiliyor bazen. E, hep böyle çok sıkıcı bir şekilde ilerliyor. E, sanırım yeteneği geliştikçe herhalde bu düşme kalkma olmayacak. Aslında etrafında böyle hani e, kirlenmesi gerekirdi. Ne yaptık? Bir tane e, nektar yaptık. Bakın burada gördüğünüz gibi buraya doldu. Oradan da şişeye basıyor. Aldı. Ve şimdi nerede? Inventory'mizde. E, yirmi yedi simoleona satabiliyormuşuz. dört tane kalmış. İçilebilir demek ki. E, yani şimdi kaça aldık biz elmayı? on dörde aldık. yirmi yedi simoleona satıyoruz. on üç simolyon karımız olmuş oluyor. Ee, şimdi şey deneyeceğiz. Üzüm deneyeceğiz. Üzümü de kırk bire aldık. Üzümü de görmek istiyorum kaça satabileceğiz diye. Ee, tabii hızlandırılmış bir şekilde. Merak ediyorum. Ee, kalite çöpmüş aslında. Bakın bizim e, sütümüz bozulmuş bence dolaba koymadığımız için atıyorum onu. Gelsin oradan da bir otuz yedi simolyon bozuk sütle. Şimdi kırk bir simoleonu aldığımız üzümden bakalım ne çıkacak. Geriye kalan üzümleri ekmem lazım. Sadece ben e, meraktan e, bakacağım fiyatlandırmaya. Tamam, yavaşlayalım. Evet, bakıyoruz. Geldi. kırk bir simoleonu aldığımız e, üzüm elli beş simoleona satılacak. O zaman gel bakalım buraya. Go here. Şöyle birini buraya, birini buraya. Bunları da plant'te. Başka ekebileceğimiz bir şey var. Avokado da tek ekiliyor. Avokadoyu görmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden plant diyorum ona, avokadoyu. Hızlandıralım biraz süreyi. Evet, onu da. Bunları da şimdi bir sulayalım. Hepsini. Evet. Sulamamız da bitti. Ee, şimdi yine akşamüstü oluyor. Tayımız nerede? Ha, burada uykuya dalmış. Ee, ördeklerimizin yavruları oldu. Ee, kuğularımızın. Ama bizim atımız hala büyümedi. Atımızın e, şeyini görebilseydik keşke, yaş olayını. Ama e, göremiyorum şu an.
Evet, gerçekleştirmiş olduğum kısa bir telefon konuşmasında ne yaptım dersiniz. Bakın hemen modlarımı yeniledim. Bakın tıklıyorum artık hepsini böyle rahatlıkla yükseltiyorum. Buna ihtiyacımız var. Ee, çünkü hani görebilmeliyiz nerelerde neler yapıyoruz. Hatta böyle yeteneklerimizi de bir biraz yükseltebilip bunları da hızlıca geliştirebilir miyiz? Bilemedim. Bunlar da M C Command Center açılıyor olsaydı, e, belki, e, hızlıca büyütebilirdik. Ama işte artık ne yapıyoruz burada? İşte abi senin değilmiş yavrum, seni seçecekmişiz. İşte burada nektar making'ini beş yapabilirsek bunları da hızlıca ilerlemiş oluruz. Henüz excellent yapmadık çünkü yeteneğimiz çok az. Ee, bunu bu şekilde ilerleyeceğiz. Bunun bakalım ne gibi devamı var. Sadece bu kadarmış. Fazla bir şey yokmuş. Ha, bunu başarmak kolay iş. Yani, e, beş level olacağız. elli tane excellent, e, nektar yapacağız ve yüz bin liralık da satış yapacağız. yüz bin milyonluk. E, seni seçeyim bakayım. Senin ne devamında var? Aa, sen de tek, e, şeysin. E, e, kuralların var. Öyle diyeyim. on level yapacağız. E, yine dediğim gibi işte on beş tane iletişim, e, bir şey kuracağız. E, yarışma başaracağız falan. Master olacağız ve şampiyonluğu kazanacağız gibisinden. E, tamam, ben, e, arka planda biraz oynayıp, e, şunları şey yapayım, e, büyüteyim ki, e, bu nektar olayına, e, çözüm bulalım hızlıca. Her birini deneyelim burada. Clean diyebiliyormuşuz. Bakın onu da temizleyebiliyormuşuz. Ya da hepsini buradan da satın alabiliriz şu an alabildiğimiz kadarıyla. En azından bu arka planda tayımızı büyütmeyi deneyelim. E, büyüme anını belki hemen hızlıca bir videoya da alabilirim. Oyunun kendi video, e, saver'ını kullanarak onu da öyle yapmaya çalışacağım. Henüz şu an burada uyuyor. Evet, bu bölümün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.